Leyla dizinin yeni bölümde neler olacak? Leyla ölmesin diyenler videomuzu beğensin, sayımıza bilelim. Ayrıca diziyle ilgili yorumlarınızı da yorum kısmında yazın. Geçen bölümde Nur ve Mali Leyla'nın öldürme planını yaptılar. Ve Mali Leyla'yı arabayla çarptı. Fakat Leyla ölmeyecek. Çünkü başroller ölmez diye bir gerçek var. Ama Nur ve Mali için pis bir plan yapacak ve bir süre ortalıkta olmayacak. Bu süreçte herkesin gözü Tufan'ın üzerine gidecek. Çünkü Leyla Tufan'ın en büyük düşmanı görünüyordu. Belki de bu yüzden bir süre hapse girecek. Ama Leyla çok kısa bir zaman sonra ortaya çıkacak. Ve Nur'u bitirmek isteyecek ve onlar için çok kötü bir plan yapacak. Belki de bu planın sonunda Nur bebeğini kaybedecek. Civan Tufan'la düşman olacak çünkü Tufan Leyla'yı öldürmek istediğini düşünecek. Her ne kadar Nur kazandığı görünse de Nur için her şey bitecek. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu like atmayı unutmayın. Teşekkürler.